Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ablamdan Brawl Stars oynuyorum. İlk attığım video ablamdan çok izlenmişti. 50 görüntüleme almıştı neredeyse. Şimdi bir daha deniyoruz.
Evet.
Abla bu arada düşük kupalı bir şey al.
Tam düşük kupalı, onu kasarız.
Ben sana önereyim bir dakika.
Grom var. Grom düşük, onu alayım. Mortis var.
Yok bir dakika ya. Ben sana önereyim aslında. Bir bakayım. Süper Ender almanı istemiyorum aslında. Ama yani Byron ve Lily. Lily hadi Lily.
Tamam, Lily alalım. Seçiyorum Lily'yi.
Lily seç seç. Arkadaşlar bu videoda 100 kupa kasacağız yine olduğu gibi. Hadi abla hazır ver.
Tamamdır.
<coughs> Başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Arkadaşlar bana Mr. P çıkmıştı. Gizem'den. Zaten bana hiç efsane bir çıkmıyor. Gizem'den ancak karakter çıkıyor. Abla sen öbürünü al.
Bir de arkadaşlar Ali bana yeni hesap verdi.
Tamam senin. 6000 kupalık.
Normalde, evet, normalde benim adım Kingston Firefox'tu. Şimdi artık bu hesap Max yani.
Arkadaşlar bir de benim hayalim 12.000 kupa olmak. Eski hesabım gitmişti. Bir neden olmuştu. Ben de onu geri kazanmak gibi bir şey yapacağım ve bütün karakterlerimi 20 rütbeydi. Öyle yapacağım. Abla kaç sen? Kaç kaç kaç.
Ben kaçayım, ben kaçayım ben.
7 rütbe çünkü. Orada saklan sen, hiç kimse seni görmez zaten.
Tamam, şöyle dönüyorum. Geliyorlar buraya.
Kaç.
Abi bunlar niye beni burada buluyor? Aha, çok şanslıyız lan. Çok şanslıyız.
Bu arada ne şansı. Tamam ben Levri'yi değiştireceğim.
Ben Lily'yi değiştireyim mi? Fark ettiniz mi bilmiyorum.
Ama düşük kupalı ya.
O zaman dur, o zaman yükselteyim biraz bunu.
Hayır. Kaçı yükseltiyorsun? Tamam yükselt. Bakalım. Ya Lou alayım mı? Tabii Lou alabilirim evet. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Arkadaşlar artık yani çok zor kupa kasıyorum gibi bir şey oldu artık yani.
Evet, artık öyle. Normalde bana da öyle oluyor.
Hani mesela rahat kasıyordum. Daha dün 500 kupa kastım. Artık ya imkansız ötesi gibi.
Şimdi Geldim.
Sen onu al abla, ben de şu üsttekini alayım.
Tamam. İlk Ali benle video attığında telefonla konuşuyorduk. Çünkü ben o zaman onun yanında değildim. Şimdi beraber olduğumuz için aynı yerde konuşabiliyoruz.
Arkadaşlar FNAF videosu da gelecek.
Evet.
Yani
Aa, yeni bir duydum.
her bölüm 2 gece olacak.
Aynen.
Yani 2 gece oynayacağız.
Uuu, Jackie geliyor.
Bir videoda bitirirsek oha. Her FNAF'ları oynayacağız. Security Breach'i oynamayacağız, üzgünüm. Çünkü mobile indireceğim.
Abi şey var, şey var.
Şimdi
Yardım et.
kim var?
Abi iki yönden de geliyorlar. Bu ne ya?
Herkes bize takıyor.
Gel. Abi şey var. Dikkat et. Ben öldüm.
Ölmedi ya şu gaz.
Bir de öldürmeye çalıştım, ölmedi. Daryl geliyor. Daryl geliyor. Daryl geliyor. Daryl geliyor. Daryl geliyor. Daryl geliyor yani.
Yani şuradan gelen varsa adamsa gelsin. <laughs>
Piu piu. Tamamdır, aldım. O piu piu ne ya? <laughs>
Yeni doğmuş bebek gibi.
Abi kaçtı.
Ya gitme onların üstüne. Abla bilerek mi yapıyorsun?
Abi öldün mü? Hayır hayır.
Sağdan gitseydin ya.
Doğru diyorsun ya.
Tam Lily'yi değiştirsen.
Değiştireyim.
Emz seç.
Emz mi?
Ya benim bu kupada emzim yok ya. Ne seçsem? Bir dakika, Mortis upgrade.
Bu hesapta Drago'yu aç.
Hı hı.
Hashtag I'm so gonna win everything.
O bütün karakterlerim. Ne seçebilirim ben de? Search.
Abi ben aslında Surge seçebilirim ha.
Yok ya onun.
Düşük değil ama.
Ne düşüyor değil fazla bence. Ben Gale seçeceğim o zaman.
Slow and steady wins the race.
Bende Gale yok ha. Eski hesabımda Gale açtım normalde ben ya.
Maşallah.
No rest for the wicked.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Hashtag sen misin abi? O Ali Ali Ali.
Öleyim ben de.
Öldürdüm. Ama öldürdüm. Ama öldürdüm. Ama öldürdüm.
Saklansak yeter aslında.
Saklanayım, görmezler.
Maisie gördü seni şu an.
Görsün, bir şey olmaz.
Bak Gale yine küfür etti.
Abi ha. Gale küfür edip duruyor. Ay birbirini öldürecek. Öldürdü. Kaç kaç hadi kaç.
Onun karakteri.
Korkuttu seni. Bu da takık he.
Don't mess with the whistle.
Taktı ama fena takıyor. Chris geliyor.
Hayır. Abla. Abla kaç. Kaç. Kaç.
Kaçıyorum zaten.
Kaç.
Herkes de bir şey taktı ha.
Ya niye?
Anlamadım ki.
Herkes bize dalıyor. Bizden ne istiyorlar ya?
Bilmiyorum herhalde.
Üf, Allah Allah. Gale'ın küfür etmediği kaldı ya.
Harbi.
Artık kasamıyoruz gerçekten ha.
How do you like them apples?
12 güç puan mı?
Off I go. So awesome.
Bir dakika, ne seçeceğim diye düşünüyorum şu an. Ya alacak karakter çok var ama. Abla çok fazla.
Tamam önersen öner. Tamam öner.
Po.
Po ne ya?
Po. Tövbe tövbe. Arkadaşlar Otis'in ağzı yok böyle. Allah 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 Allah. Recep İvedik 2.
Aa, 6. Ya Recep İvedik 6 çok iyi ya.
7.
7 mi yoksa?
Bence en iyisi 5 ve.
Ya harbi.
5 ve 1 ya. Otele gidiyor ya.
Bak Po. Bütün sahneyi izledim. Şeyinde son sahnesinde uyuyakaldım.
Eskiden Otis'le yani Godzilla modunun olduğu zaman Otis'ten hile yapıyordum yani. Aksesuara basıp Godzilla'ya dönüşüp Godzilla 7000 vuruyordu.
<laughs>
Ya abi. Otis'in dili otistik bence.
Ya zaten otistik. Abi tik alsam otistik olur zaten.
Motistik.
Motistik. Mortistik.
Mortistik. Bumuş.
Niye böyle yaptı? Öleceğim ben bu arada.
Ben de öleceğim.
Abi ben kaçıyorum. Ölürsen en azından al.
Gitme buradan. Sonuna kadar.
Abi kendini sıkıştırdın ya. Otis.
Otismitik. Allahu Ekber.
<laughs> Artık öldürmezsin.
Abla kaç, kaç. Vur ama kaç.
Gitme. Saklan. Duvarın arkasına geç.
Ölsem de şu anda sen doğarsın ki. Tamam sen doğdun.
Eş, Daisy. Kartları karmıyorum Daisy.
Doğacağım, doğacağım. Tamam doğacağım. Sıkıntı değil, sıkıntı değil, sıkıntı değil. Orada herkes bize dalıyor. Farkında mısın?
Evet. Ya biz kimiz ya?
Kim? Abi ya. Bize niye sataşıyorlar anlamadım ki.
Lan biz neyiz?
Ya orada Crow onu şey yapmıyor da bize yapıyorlar ya.
Hayır biz zaten NPC olduğumuz için bize dalmıyorlar. Ya her maçta kaybedilmez öyle ya.
Harbi. Biz suskunluğuz sus ya.
Şey seç.
El Primo.
Vámonos! For pain and for glory!
Agıcık bugıcık. Mum olma zamanı.
Olmuyor ki ben yapamam.
Ya biz... Lan biz kaç rütbeyiz de gizemli çıkıyor bize? Yok ustalar çıksın. Aa, Supercell'e gideceğim söveceğim ha. Bu ne, adam bize gizemli çıkartıyor.
Angelo, Angelo. Bence Angelo alayım mı? Ben de Angelo alayım mı?
Çok fazla rütbesi var. Yanıma çıkartıyorum asistanımı. Allah bilir ne, kuzenim, yengesi mi, ikiz kardeşim ne. Bali gıcıklığını yapıyor bu arada. Hep uzaktan vuruyor.
Tabii ben yakından vurduğum için öldüm.
Gel. Gel ben de uzaktan vuruyorum. Gel. Hoş geldin. Heh. Salak.
Ay, Angelo'yu da öldürebilirsin. Evet.
<laughs> 10 yüklüymüş. Kaç. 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 Kaç.
Kaçıyorum, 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 kaçıyorum.
Dümdüz. Tam ulti kullan. Boş yere kullandın. Ya hep maçta kaybediyoruz ya.
Anlamıyorum ki. Biz bence bir yere saklanalım. Herkesin herkesi öldürmesini bekleyelim.
Evet ya.
Bence öyle yapalım. Ya da değiştirdim.
Yok ya, yok yok.
Tamam tamam. Yakın mı seçiyoruz?
Evet. Tuzak yapacağız yani.
Seçiyorum.
Ya bir Nita neden nasıl 10 yani 10 yük toplayabilir?
Harbi ya. Maşallah. Şimdi saklanıyoruz.
Rosa's my name, botany's my game.
Saklan saklan.
Bekle, birkaç yük alalım.
Kaç şimdi, kaç şimdi.
Tam bari bizi gıcıklığını yapıyor ok. Hoş geldin kanka.
Merhaba.
Ready for composting.
Böyle böyle, tamam mı? Hiç dışarı çık lan, dışarı çıkmayacağız.
Hadi gidelim.
Ya hadi gidelim ya.
Tamam. Ya canımız fazla yani. Taktik bulduk.
Beautiful.
Şu bir gelse var ya ne güzel olur.
Tam kameraman.
Tadı kameraman. Duruyoruz daha büyük. Mon, mon, mon.
Tamam, gidebiliriz şimdi.
Onlar gelsin bence.
Bence de onlar bulmalı. Buldular ki. Bir buldu bizi.
Yo yo.
Bir orada ya.
Hoş geldin kanka. Tamam neyse, ikincilik de güzeldir.
Ay, ikinci mi? Öl. Neyse, bir şey olmaz. Tamam.
Aa.
Aa, abi.
Rosa's my name, botany's my game.
Özür dilerim.
Time to take care of the weeds.
Bak Supercell'e diyeceğim neden bütün karakterler küfür ediyor, Allah Allah.
Rosa küfür. Harbi ya, Rosa da küfür ediyor.
Efsanevi. Yok değilmiş lan.
Hadi lan oradan.
Da bana çıkmadı, ablama çıkıyor.
Harbi ya. Ben iki tane kutu açtım. İki tane üst üste efsanevi geldi. Bir tane kostüm, bir tane de karakter.
Ya ben mesela efsanevi stratejisi çıktı diyelim, bana hep kostüm çıkıyor. Ha karakter nerede ya? Gizemli'den veriyor anca. Gizemli'den verdiği şey de zaten
Allah kahretsin.
çok iyi değil yani.
Allah kahretsin.
NPC'ye bak.
Hı, harbi ya, NPC böyle duruyor. Öldürmeni bekliyor. Gel öldür paşam diyor resmen ha. Aa, gel var, gel var, gel var, gel var. Kaç abi, kaç abi, kaç abi. Geliyorlar.
La ben ne ara aksesuar kullandım bir tane.
Drago var. Drago var. Drago yardım et.
İyi.
Öldük. Tamam ben kaçıyorum.
Tam 6 yükümüz var ama sen öldün. Sen öldün.
Ah.
Gelirse de alacağım.
Kaç. Ben alırım da suyu. Kalkan. Oh, birinci olduk. Tekrar oyuna. Taktiğimiz işe yarıyor.
Aynen.
Abla hayvan gibi görevim bitti az önce. Kolum yine çıtladı.
Benimki de. Neyse bir şey.
Bir kostüm bende var.
Pedals to the metal.
Hemen yük topla abla. Sen öbürüne git abla. Birkaç tane ol.
Şurada var da. İnşallah kimse yoktur.
Yok yok. Sen onu al. Ben şunu alayım. Abla Raft Wars diye bir şey var. Bir gün de onu çekelim ya.
Tamam.
Ya onun videosunu çekmek isterim. Ben bir...
Nereye geliyorsun lan? Senden daha güçlüyüz lan biz.
Tam güzel 4 yükümüz var.
Gel bak ya.
Şey Max Roblox hikayeleri. <laughs> Tövbe tövbe. Yasaklanmalı bu sahne.
<laughs> Aynen öyle. Sen hayırdır lan?
Lan!
Oo. <laughs> Dur bekle. Bekle nene. Sen büyütebiliyor musun?
Abla bak benim 3 tane aksesuarım vardı sanki. 1'e düştü.
Dilim düştü.
1'e.
Ya vurma vurma. Şurada şey var. Bu kim lan?
Spooky spooky skeleton. O beleş yük.
Haha.
<laughs> Eymiş.
Şu anda güçlüyüz. Hesaplaşma olduğu için abi dakika bir şey.
Bize karşıdaki adam yüz yüklüymüş. Tabii olmaz ki yüz yüklü. Aa, şuradalar. Come to Dubai. Okey. <laughs>
Evet, işe yarıyor, işe yarıyor.
Çıkalım.
Pedals to the metal.
21 kupa. Ne çıktı?
Hiçbir şey. Ender, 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 Ender. Başka bir şey yok zaten.
Kredi gelecek bir dakika. Kredi diyorum işte. 2 dakika mola. Ablam Brawl Pass açıyor.
Aynen.
Alın onun elmasını.
Şöyle de.
Stratejisi. Çıkmıyor ki, yok.
Yok be abi. Süper Ender, Ender, Süper Ender tarzı.
Yok başka bir şey çıkmaz zaten.
Gizemli çıkıyor. Gizemliden hiçbir şey çıkmıyor.
Oğlum gizemden zaten karakter çıkıyor yani, şansım onda. Hadi abla son maça girelim.
Rosa is my name, botany's my game.
Bak gene küfür etti bu.
Bak Allah Allah.
Must remember bring walkie-talkie.
Niye onu seçtin?
Niye? Hayır, eğer şey yaparlarsa uzak mesafeden vururum diye düşündüm.
Abla El Primo daha iyiydi.
Biliyorum biliyorum da hani.
Abla bir şey olmaz zaten yakın menzilli.
Theodora mı? Hadi lan oradan. Theodoro bir kere. Gerizekalı.
Ali.
Ha.
Ali. Ali.
Ben sana dedim yani al diye. Ama suç senin şu an senin.
Tamam da. Vur vur vur. Oh. Abi eş var. Dikkat et. Ne olur sakın. Doğdum, doğdum, doğdum.
Here comes the big boom!
Büyüttüm. Darara.
Zortladı sanki.
Işık gibi. <laughs>
Kaçmıyorum ben.
Dururu.
Kaçmıyorum. Şurada şey var, Shelly var.
Dururu.
Shelly'ye vuruyorum.
Dururu.
Aa, Shelly var burada.
Hyper kameraman. Hyper kameraman değil, Hyper speaker.
Önce.
Where are you?
Neredesin küçük kız, seni bulamıyorum.
Ersin.
Neredesin? Oha! Bir tane robota yeniliyordum yemin ederim.
Abla! Abla ben sana dedim El Primo al diye.
Kaçıyorum.
Ulti. Kullansana, 2 saat bekliyorsun.
Oh! Aa, bana bir şeyler oldu ha. Bu hesaba geçiş yapmam gerek.
Allah'ım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika arkadaşlar. El Fatiha. Uf, o kadar Fatiha okumuştum ya.
Yeni.
Hadi şimdi El Primo seç.
Aynen El Primo seçeceğim.
Son 20 kupa arkadaşlar.
Lili. Lili olur mu?
Yok El Primo seç, El Primo.
Hani El Primo orada değil. El Primo nerede lan? El Primo?
<laughs>
El Primo yok arkadaş. Ha burada, tamam. Tamam bulduk.
El Primo is here.
Sıkıntı yok.
Pedals to the metal.
O dur.
Showtime.
Aksesuarı.
Showtime.
Lan.
<laughs>
Show TV.
Pedals to the metal.
Show TV.
Showtime. Showtime.
Arkadaşlar sizin şansınız var mı star hediyelerine? Sadece bizim mi yok acaba?
Yok be.
Hızlı sokucu diye bir şey var.
Hı?
Time to take care of the weeds.
Ne? Yiğit dedi bu arada.
Fark ettim. Ay şurada birisi var. Colt var, yardım et. Geliyor.
Tövbe tövbe. Sansürlemek için en iyi fırsat.
Leave me alone.
Tamam sal abla. Abla sal.
Abi ya.
Leave me alone.
Gıcık oldum ya. Abi sen niye bana bulaşıyorsun şimdi? İnternet de gitti zaten. <laughs> İnternet gitti, garip garip hareketler yapıp duruyorum.
Lan nar 8 yük.
İyi baba.
<laughs> Ne oldu? <laughs>
<laughs>
Nereye gidiyorum lan?
Pink Panther.
Abi benim şey gitti. İnternet gitti. Baksana. Şey gibi oynuyorum. Bak bak bak. Beni izliyor musun?
<laughs>
Neredeyim ben? Ay! Rosa var! Rosa!
Run. Dınının.
Ne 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 ne? Ya herkeste de Angelo var abi. Anlayamadım ya. Öldürürsün bu arada.
Yallah. Yapamam.
Kim izliyor lan?
Yapamam. Ah!
Yapabilirsin.
Abla atla çabuk. Ya nereye?
Atlayamıyorum. Ya
Of bak otomatik kullanma ya.
otomatik kullanmıyorum abi.
You're having a laugh.
Ya otomatik kullanılıyor.
Wi-Fi'm gitti. O yüzden adama saldıramadım.
O beleş yük var.
You're having a laugh.
Ya yardım et, yardım.
Lan ne yardımı ne?
Hay senin internetine ya. Az önce hiçbir şeyin yoktu abi.
Vallahi.
Time to blossom.
Ağla.
Gidin. Lan o tarafa doğru gitmiyorum bile ben. Ha, öf.
Hadi birbirinizi öldürün.
Bu kendi kendine hareket edip duruyor.
Leave me alone.
Aa! Aa!
Abi internet.
Görmedim. Görmedim, görmedim. Vallahi görmedim Allah'ım. Abla, abla yükleri al.
Abi koşamıyorum, koşamıyor. Gidemiyorum. Aa!
Rosa is my name, Botany's my game.
Geçmiş olsun.
Wait a minute.
Paramparça.
Merhabalar, ben İbrahim Yılmaz. 31 milyon takipçim var.
Belki öldürebilirsin.
Ben öldürdüm. Ben öldürdüm.
Ne? Sen öldürdün ha tabii ki de. Tabii ki de.
Oh.
Ben toplandım.
Rosa is my name, Botany's my game.
Find my diyor ya.
Ya Allah Allah.
Tövbe tövbe.
Ne küfür varmış. Son maçımız abla.
Time to take care of the weeds.
Aa benim internet bok gibi.
Tövbe.
Ne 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 ne?
Ama kesinlikle bu gerçek bir osuruk sesi değil.
Aynen.
O sırada gerçek oluyordur. Arkadaşlar korkunç osuran maddeden uzaklaşıyoruz. <laughs>
Aa benim internet yok gerçekten. Tamam geldi. Geldi. Gitti. Gitti. Abi gitti. Abi internet gitti. Abi internet gitti. Abi internet.
Söyle bir daha gitsin. Söyle bir daha gitsin. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle koyayım. Bismillahirrahmanirrahim.
You're having a laugh.
Öldür beni istiyorsan kanka. Ha, çok rahatın zaten.
Gülen köpek.
Ha, öldürdüm.
<laughs>
Yes be.
Hi, I'm Elon Musk.
Hi.
Kung Fu Panda.
He is Elon Musk. Baksana, herkes bize dalıyor. You're too slow.
Lan biz neyiz acaba? Ya biz ünlü müyüz ya?
Baksana.
Yani
Canı gitti ama ölmedi.
Ve bugünün 100 kupası kasıldı. Evet. Arkadaşlar, video bu kadardı. Zaten hep yarım saatlik video çekiyorum nedense. Artık bitiriş nasıl olursa. Bay bayın arkadaşlar.